Ha.
Hala bir intremiz yok.
Tamam, bitti mi?
Bitmedi, hayır.
Bitti mi?
Önündeki o uzun şey ne? <laughs> O çok büyük.
Tamam, evet uzun, evet.
Evet, çok büyük.
Hadi.
<laughs> Ne yapıyorsun ki onunla?
Kanalıma hoş geldiniz çocuklar. Bugün gene muhteşem içeriklerle karşınızdayız. İçeriye girmeden önce, size de girmeden önce, ulan size de girmeden önce beni desteklemek istiyorsanız Item Shop'a geliyorsunuz. Çat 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 Alper alttan Trey'i yazıyorsunuz ve buraya basıyorsunuz. Orada çat boom patlamalar oluyor. Bütün skinler geliyor size. Beni desteklemiş oluyorsunuz ve Twitch Prime sekiz lira olmuş. Twitch Prime'ı da gösterelim burada. Hop. on yedi tane abonemiz var. Ee, bugün elli abone olmamız lazım. O yüzden siz bu videoyu izlediğinizde şu an yayındayız. Fortnite oynuyoruz. Trio kasıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz ya da custom oynuyoruz. Endgame oynuyoruz. İstediğiniz her şeyi yapıyoruz. sekiz lira ilk ay bedava. O yüzden katılabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Nvidia üç bin doksan çıkardı. Hani yetmedi üç bin doksan yanına. Yani üç bin doksan için dedi ki sekiz K hazır. Yani dört K'yı geçtim, sekiz K hazır. Şu an Fortnite desteklemiyor sekiz K'yı. dört K Ultra'da bakacağız ama üç bin doksanın nasıl bir canavar olduğunu görmek için ilk önce Fortnite'ın bin dokuz yüz bin seksenden başlayıp en düşük ayarlarda ortalama kaç F P S olduğunu görerek yukarıda gideceğiz. Şimdi burada ayarlarımızı görüyoruz. Şu videoyu keselim. Ee, sesini kesemedim artık. Şu an bin dokuz yüz yirmi bin seksen en düşük ayarlarda. Yukarıdaki F P S, F P S'e bakın. Ortalama verdiği F P S'e bakın. Tabii ki Nvidia'nın dediğine göre on bin doksan, e, üç bin doksanı kullanmak istiyorsanız işlemcinizin de bir o kadar iyi olması gerekiyor. İşlemcinizin bir o kadar iyi olması demek, yani burada şu an i dokuz on bin sekiz yüz elli K kullanılmış. Şu an orta ayarlara geçtik. Hala bin dokuz yüz yirmi bin seksendeyiz. Orta ayarlarda gördüğünüz gibi dört yüz yetmiş avaraz, dört yüz elli ortalama F P S veriyor. dört yüz elli ne demek abi? Ve kırk sekiz derece şu an. Yani o kadar düşük ki R T X üç bin doksan. Şu an yani hiç çalışmıyor gibi bir şey. G P U'muz da neredeyse çalışmaya yakın. G P U'muz da çok iyi. Şu an yüksek ayarlara geçtik. Fortnite'ın biliyorsunuz hiç böyle görmemişsiniz ama bence şeyi güzel. O patlamaya bakın. Burada da üç yüz kırk altı ortalama F P S'e geçtik. bin dokuz yüz yirmi bin seksende olduğumuzu hatırlatayım. Yüksek ayarlarda. Bundan sonra epic ayarlara geçeceğiz. En yüksek ayarlar. Şu an epic'teyiz abi. Gördüğünüz gibi tabi video kalitesinden de kaynaklı size abi bana geliyor ama yukarıdaki rakamlar şu an elli altı derece elli yedi dereceye çıktı. Biraz çalışıyor ama üç yüz ortalama full ayarlarda üç yüz ortalama F P S veriyor. Tabi bunun yüzde kaçı e, işlemciden kaynaklı onu bilemem ama bu da tam karşılaşması. beş yüz en düşük ayarlarda, dört yüz, üç yüz ve üç yüz, üç yüz elliden üç yüze, üç yüz F P S kesin alıyorsunuz yani. Bu normalde bizim kullandığımız ayarlar videosunda gördüğünüz ayarlarla üç yüz F P S falan alıyorsunuz. Şimdi evet, şimdi dört K'ya geçtik. dört K en düşükte üç yüz F P S veriyor. Yuh ya. Şu an tabii, e, biraz kullanmaya başladık. yüzde yetmiş ikisini yetmiş birini kullanmaya başladık. Bir de DirectX on ikide bu. Çünkü üç bin doksanı da zaten on birde çalıştırmazsın diye düşünüyorum. dört K şu an bütün her şey. Orta ayarlar iki yüz yetmiş F P S ortalama alıyorsunuz. iki yüz yetmiş ortalama F P S dört K orta ayarlarda. Bütün hepsi orta bu arada, unutmayın. Yani gölgeleri kapatıp bir şeyler yapabilirsiniz falan filan. Ama iki yüz yetmiş çok çok güzel ya. Şu an yüksek ayarlara geçtik. Bakalım abi bu kill'i alacak mıyız? Gördük adamı. Saldırıyoruz abi. Saldır. Vursana lan. Vur bakayım buraya. Yani o eğim, benim izleyicimmiş değil mi bunu yapan? Gerçekten yüz yetmiş beş ortalama veriyor ve dört K full ayarlardayız şu an. Her şey full. yüz otuz dokuz ortalama F P S veriyor şu an. yüz otuz dokuz ortalama F P S. altmış dört derece ekran kartımız, elli derecede işlemcimiz oluyor. Maalesef maalesef bu kart Türkiye'de on dört bin liraya satılıyor. Bu da, e, şey göstergesi. Diyor ki full ayarlarda Epic'te yüz otuz sekiz, yüksekte yüz yetmiş yedi, ortada iki yüz yetmiş bir, en düşükte de üç yüz F P S ortalama veriyor dört K'da üç bin doksan. Bu kart on dört bin lira. Zaten bu kartı alıyorsanız on dört bin liraya işlemciniz de bir o kadar iyi olur. Galiba Ryzen dokuzdan aşağısı kurtarmaz. Ryzen yediyi bilmiyorum. Ama Ryzen dokuzdan ve i dokuzdan aşağısı bu kartı kurtarmaz. Zaten öküz gibi bir şey olduğu için, e, kasaya sığması da sorun. Onu da halletmeniz lazım. Görüntüler böyle. Yani gerçekten mükemmel bir şey. Nvidia'nın dediğine göre de zaten hani jenerasyonlar arasında bin serisinden iki bin serisine, iki binden üç bine daha önce bu kadar yüksek bir performans atlayışı olmamış şeyde, Nvidia'nın tarihinde. Yani bu kartı alıyorsanız on dört bin lira veriyorsanız çok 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 üstün bir performans ve memnun kalacağınıza garanti veriyorlar. Ama tabii ki de şey var.
bin dört yüz dolara çıkan bir şey. Bizim ülkede on dört bin dolara, on dört bin T L'ye satılıyor. Başlayan fiyatlar o da. Daha firmalar ne yapar ne eder onu bilmiyorum ama. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız ulan biz diyorsunuz. Yorumlara ya'yı yazın. Hangi kartı alır mısınız almaz mısınız düşüncelerinizi yazın. Bana iletin. Sevdiyseniz abone olup like atabilirsiniz tabii ki her zaman da. Arkadaşınıza söyle bize buraya burada bir şey var. Arkadaşıma söylerim abi git bak bir like at bakayım diyebiliyorsunuz. Bu videoyu izlediğinizde Twitch'te olacağız. Sizi seviyorum. Kafam karışık ve buralar alışık. Olduğum yerler değil ve de benim kafam karışık.
Aa, dünya dönüyor benimle beraber ya da o duruyor, ben dönüyorum ve de bensiz hiçbir şey olmuyor. Kafam karışık.